Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü serimizde Kurian'ımızdayız. Bugünkü etkinliğimiz şu şekilde olacak. Hiç bilmediğim bir job oynayacağım. Yani daha çok şöyle söyleyeyim size, Mage'den başka hiçbir jobda oynamadım düzgün. Bugün Kurian açtık arkadaşlar. Bugün açmadım, daha önce açmıştım. Biraz item alışverişi yaptım çara. Hani itemsiz hiç göstermek istemedim. Şöyle itemleri biraz göstereyim sizlere. Akara Mino 3'ümüz var. Opal 3 Akara yine. Warrior Rosetta setimiz var 7. Warrior'daydı bunlar daha önce. Warrior bozup tekrardan Kurian'a koyduk arkadaşlar. Sos 3. Akara tabii ki. Akara Dual Heroes 3. Sadece Akara STR'nin var artı 2. Yani çarı bozan şu an için. Bir de şu Mino 3 var. Yani Mino'nun yerine yine Opal yapmaya çalışacağız ileride. Elinde DKS var arkadaşlar. DKS Reb 2. Yani Kurian'ın Dark Knight iteminden 2 tane denedim. İkisi de yani biri artı 6'ya yandı. Diğeri artı 7'ye yandı arkadaşlar. Hani videoya çekmemiştim. Böyle bir durum gerçekleşti. Yapacak bir şey yok. Şöyle puslarını da göstereyim. Full post çektim arkadaşlar. Birine Magi atak, diğerine Rogi atak kırdık patosların. Sarı perimiz, Solar Tattomuz ve AP kanadımız. Bahamut setimiz derken HP verdim setlere. Bu şekilde arkadaşlar. Atağımıza geçelim şimdi. Şurayı bir kapatalım. Atağımıza geldik arkadaşlar. Saf atağımız 4113. Defansımız 1028. Şöyle bir SC basalım. F7'mize geçtik. Hemen şöyle SC'mizi bastıktan sonra arkadaşlar 5048 atağımız var. Şöyle devili bir sileceğim. Daha önce oynamamış arkadaşlar için şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Burada devil 2,5 dakikada bir dönüyor. Yani 2,5 dakika ölürseniz basamıyorsunuz devili. Devil'in iyi yanı arkadaşlar. Devili şöyle devili basmadan göstereyim size. Şöyle üstümüzü bir çıkartak yapalım. Daha fazla anlaşılır. Şöyle şunları da çıkarırsak. Hemen şöyle üstümüze tekrardan giydik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir sağ tıkla manamız var. Hatta elle basayım sizin için mouse'la. Bir tane bastım arkadaşlar. Sağ altta 1920 SP Recovered yazdı. Tekrardan arkadaşlar üstümü bir çıkaracağım. Hemen şöyle tekrardan üstümüzü giyelim.
Evet. Hemen devilimizi bastık. Devili basınca arkadaşlar belki bilmeyenler vardır. Şöyle bir mana bastık. Gördüğünüz gibi direkt fullendi. 2754 SP. Bir tane pot bastık. Potumuz da 2160 arkadaşlar. Yani normalde 720'lik pot 2160 HP recovery verdi. Yani TS'yi bastığınız an arkadaşlar <clears throat> potunuzu falan çiftliyor. Potu manayı çiftliyor. Bunu Ibex'te kullandığınızı düşünürseniz yani hayvan gibi HP ve MP verecek sizin için. Böyle bir güzelliği var. Skill'lere geldim arkadaşlar hemen. Atak 63 verdim. Yani doğru düzgün bilmiyorum. Daha önceden birkaç kez PK atmıştım. Yani o 2 sene falan oldu. 2 sene önce falan yine bu serverdaydık. Bu serverdayken PK atmıştık. Devil 70 vermişim. Devil 70 arkadaşlar burada 2.5K 2.5K vuruyor normalde Anger'ımız. Town'a falan girdiğimizde Devil'i verince arkadaşlar bu iki katına falan çıkıyor herhalde yanlış değilsem. Veya 4K falan 3.5-4K civarında Anger vuruyor seri seri Devil 70 verirseniz. Atağımızda yine 63 skill'ine kadar verdik. Ve bizim asıl oynayacağımız şeyler gördüğünüz gibi zehirler arkadaşlar. F2 almışım bunları zaten. F2'de 3 tane smash zehir skill'imiz var. Hemen şöyle birkaç tane vurayım. Şöyle 1, 2 ve 3. Normalde çift el lazım bunun için. Yani çok güzel damage çıkarabilmen için. Yani buna rağmen gördüğünüz gibi kuklayı zehirle kesiyor gibi bir şey yani. Tek sıkıntımız şu sol altta gördüğünüz sarı. Buna ne diyorlardı onu şu an için unuttum. Onu yani dikkatlice kullanacaksınız arkadaşlar. Tam hakim değilim Kurian'a ama hani bu kadarlığını da biliyorum. Şöyle biraz daha vuralım. Sağ alttan zaten zehirleri görürsünüz. Kimisi 700 vurmuş. Kimisi 500, kimisi 300. Ayrıca de şurada 63 skill'i sanırsam bu. Hemen şöyle bir bakayım. 63. Şunu kullanıyoruz. 60 skill'i ve 48 skill'i. Üçünü kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Sırayla basıyorum arkadaşlar. Sadece şu sarı şeye dikkat edersiniz. Hop kestik. Şimdi Kurian'ın bir güzel yanında arkadaşlar şurada bir skillimiz var. Berserk skill'i. Şöyle saf AP'miz 5048 arkadaşlar. Şuradan Master'dan göstereyim sizlere. Master 8 skill'iymiş. Hemen bunu bir bastık arkadaşlar. Atağa geldik 7151'e. Ama defansı düşürdü arkadaşlar. Magi'ye falan girerseniz tavsiye ederim. Meleğe kesinlikle, yani Mele, Okçu, Asas, Warrior, bunlara kesinlikle girmeyin. Duratlanabiliyor arkadaşlar. Şöyle biraz vuralım.
Gördüğünüz gibi sağ alttan damage'leri takip edebilirsiniz. Şu an için bitti. Ondan sonra size gösterebileceğim şeylerden birkaç tanesi Devil 70 arkadaşlar, bir yandan da Hell için. Kendine özel Hell'i var, restoresi var arkadaşlar. Şöyle üstümüzü bir çıkartak yapalım tekrardan. Bir de öyle göstereyim sizlere. Şu an için PK'ya çıkamayacağım arkadaşlar. Bahçe dönmüştüm az önce. Belki bahçeden birkaç sahne koyarım. Onunla idare edersiniz. Çünkü item almam lazım. Özellikle eline zehir için. 9 Hanguk ve Nebiros 8 tarzında bir şeyler yapmam lazım ki sağlam demek çıkarayım. Hemen hellere geldik. F3'e kattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1280 diyor. Bunu çiftliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 12K'dan 15K'ya getirdi. Hemen şöyle bir mana bastık. Hop, manayı direkt fullledi arkadaşlar. Çünkü TS basılı bizde şu an. Devil yani. Devil'i bastığınızdan her şeyi çift çift kullanabiliyorsunuz. Bunu daha sonra değiştireceğim arkadaşlar. Yani Devil 70'i mecbur düşüreceğim. Çünkü atakta diğer şu Critical Smash, Pull. Pull arkadaşlar rakibi kendinize doğru çekmeniz için sanırsam veya kırmanız için, çekmeniz için diye hatırlıyorum ben. Bir de burada bir kırma vardı. Evet, şu Divine Armor. Şöyle atakla göstereyim size. Pull skill arkadaşlar. Çekmeniz için 10 metre mesafe zaten altında yazıyor. 10 metre mesafedeki düşmanı kendinize çekiyorsunuz. Buster'da da M20 oluyor sanırsam bu. Aynen. M20 ile de kırıyorsunuz arkadaşlar. Defansını kırıyorsunuz. Güzel bir damage çıkarıyorsunuz. Tabi bunlar %100 değil arkadaşlar. Yüzde belirtemiyorum çünkü yani bazen çekiyor bazen hiç çekmiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Daha çok burada Rush skill'ini kullanıyoruz. Rush'la da direkt üstüne atlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şurada bir User var diyelim. CZ'deyken tabii ki. 3 skill'ine bastık mesela Rush'a. Direkt adamın yanına ışınlanıyor gibi bir şey yani, böyle bir anda üstüne koşuyor. O tarz bir şey. Yani Kurian güzel bir job. Eğer oynarsanız. Normalde ben bunu 3 CR'leri için dizmiştim. Şöyle bir CZ'ye de çıkalım. Şöyle <laughs> ezik bir adam arayalım. Farm Valley'e atladık. Normalde bura bizim farm. Hiç bulaşmayalım. Bowl'a atlayalım direkt. TS'mizi bastık arkadaşlar. Şöyle B1'e atladık. Var mı Z'de M'de adam? Şu an için Bowl'da aslında rank da var. Ama başka yerde kapışıyorlar sanırım. Evet. Neye bastım arkayı gösteriyor ama hiç gitmeyeceğim.
Şöyle biraz dolaşalım. Çarımız Rep 0 arkadaşlar. İsteyen Rep 15 100 defli çar çok rahat bulur serverda. İtemli kuruyanlar da var. Ama bizimki biraz, biraz demeyeyim, bayağı itemsiz server'a göre. Yani burada bizim artımız olan şu Rosetta set arkadaşlar. Defansı bayağı iyi. Defanstan ziyade yani rezistansı da bayağı iyi bizim için. Diğer yandan hani şöyle bir ağır sağlam diye bir kuryanımız var. Evet, bu kuryanımız yani gördüğünüz üzere artı 9 Dragon seti var. Şöyle göstereyim. Artı 8. Evet, elimize bunu bastık geçen ama yandı arkadaşlar. Bunun patlama özelliği de güzel. Hani bir alan vuruyor şöyle. Ama çok seri patlıyordu yani eskiden. Şu an için bilmiyorum, denemediğim için. Artı 3 dual pontusu falan var arkadaşlar. Bizim için önemli olan şu iki silah. Yani bizim damage'imizi arttıracak. Zehir için. Zehir için kesinlikle çift el almamız lazım arkadaşlar. Diğer türlü sıkıntı bizim için. Şöyle bakalım. Solda bir tane arkadaşımız var. Yani adamı kesebilir miyim bilmiyorum ama şöyle bir neydi bu? Rush skill'i. Rush skill deneyeceğim. Sağda bir tane kuryanımız var. Bizden mi? Değil. Bu arkadaş bizi keser. Şöyle biraz şunun da üstüne bakalım. Evet, Taurus 3 dual. DK A DKA <laughs> o nereden çıktı? Dark Knight Axe. Kardeş ellemeyeceğim, gel. Evet. Gördüğünüz gibi bunda da Hanguk var. 9. Chaos Nebulous var. Iron seti var. Yani Iron seti görüp de arkadaşlar hani Usko'da falan oynuyorsanız korkmayın. Yani serverda bunlar aslında uygun. Yani burada sizi zorlayacak şu Taurus'lardır. Hani bunlar da tanesi 4K, 5K falandır yani. Yani 4K, 5K demeyeyim. Aynen 4K falandır. 3.5-4K falandır tanesi. Yani en son öyleydi, bilmiyorum şu an nasıl. Yani sete de verseniz verseniz 3-4K verseniz yani burada 15.000'e 10.000'e çok sağlam kuryan dizersiniz yani diye tahmin ediyorum. Şimdi yalan söylemeyeyim. Şöyle biraz gezelim arkadaşlar. Hatta gidebilirsek farm slotlarına bir hızlıdan gideyim. Neyse, bulaşacaktım da sonra vazgeçtim. Solda bir arkadaşımız var bizden. Evlilerde genellikle adam oluyor arkadaşlar. Hemen adamların bir arka kapı evine gideceğim.
Evet, şurada bir tane arkadaşımızı gördük. Şöyle ya sağdan soldan giderken arkadaşlar hop gördüğünüz gibi rush item böyle. Rush skill'i pardon. Yani buna şöyle patlayıp mesela biraz vurayım. İki tane vurduk. 1200, 1739. Şöyle bir tane zehir vuracağım arkadaşlar. Yani 301 vurdu. 768 vurdu. 768, 768. Yani bu arkadaş biraz değil, bayağı bir damage yiyor. Diğer zehirleri vurmadım bile yani. Bayağı bir damage yiyor. Neyse, kesmeyeceğim. Düşman edinmeyelim. Şurada bir buradan bir tane mage bulmaya çalışacağım. Hatta bu Galadriel bilmiyorum nasıl bir şey. Böyle vurduk. Kaç abi. Hop öldük. Şöyle <laughs> sağ altı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu vurmamış hali. Yani şöyle dediğim gibi dual silah takarsanız arkadaşlarınki gibi, yani az önce gösterdiğim gibi 800, 900, yani zehirlerin hepsi yani en düşüğü falan. Belki daha fazlasını vurursunuz yani. Artı 8 Kaos Nebiros olur. Yanına bir Hanguk 9. Yani bayağı bir güzel demeçler çıkarırsınız. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Yani başlamak isterseniz PM atabilirsiniz Rao'ya. Bu çar sürekli online olacak. Çünkü bir yandan farm için diziyorum. Hani bilmediğiniz şeyler olur veya benim bilmediğim şeyler olur. Aktarmak isterseniz. Yani Kurian bilen varsa kesinlikle bu serverda oynayabilir arkadaşlar. Çar dizip. Hani <laughs> itemleriniz çöp olmaz. Yani şu an ne koysanız satılıyor serverda. O yönden bir endişeniz olmasın. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.